Merhabalar, ben Beroiw. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Berrak var. Hoş geldin Berrak.
Hoş bulduk.
Evet, bu bölüm ne yapmayı düşünüyorsun Berrak?
Keşfe çıkacağım ben.
Tamam. Evet, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. Evet, şimdi ben video dışı yapılanları söyleyeyim. Berrak da keşfe çıkacakmış. İlk olarak abi anayasa elimize gördüğünüz gibi. Maalesef anayasayı daha yazamadım. Çünkü az önce bitirdim. Anayasayı sonraki bölüme kadar yazarım. Şimdi ilk Adalet Sarayı'nın içine bakalım. Ama dışında göstereyim hemen. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle.
Bu köylüler ne işe yarıyor?
Görevli onlar, bak yazıyor orada.
Hı.
Evet, böyle gördüğünüz gibi. Şimdi orası vergiler.
Oha, bu ne?
Bak Berrak, bu bölüm mesela 64 tane blok vereceksin. Keşfe çıkacaksan hemen bloğunu koy oraya, tamam mı? Bak şu orta sandığa koy. İlk başta orta sandıktan başlayalım. Şimdi abi onun dışında burası üst kat. Burada vergi odası var. İşte buraya vergilerimizi koyuyoruz. Ben de şimdi vereceğim vergimi. Onun dışında şurada görevliler var gördüğünüz gibi. Bunları demiştim zaten koyacağımı. Ta diğer köyden getirip koydum. Onun dışında burada da devlet hazinesi var abi. Otomatik bir kapı yapacağım demiştim. Fakat maalesef yapmama rağmen çalışmadı. 3 blok genişliğinde olduğu için de olabilir. Şimdi şurada hazinede bir şey yok daha zaten. Berat da vergisini koyacaktır. Herkes vergisini koyacak abi. Anayasayı dediğim gibi sonra yazacağım. Anayasa şimdi benim üstümde kalsın. İnşallah ölmem. Zaten daha bir şey yazmadım. Şimdi ben blok vergimi vereceğim. Berrak sen de evinden bul bir blok ver. Tamam mı? 64 tane blok olsun. Toprak olsa bile yeter. Şimdi abi şuradan bakın gördüğünüz gibi buradan ne verebiliriz? Bence toprak verelim hadi. İyi tamam, sen çubuk başla o zaman, gel yanıma bak.
Aa, ip var 63 tane.
Tamam. Sen şey getir, çubukları getir.
Çubuk. Tamam.
Gel bak benim olduğum yere gel. Bak şu sandığa koyacaksın. Ortada sandık var ya. Bu vergiler yazan sandığın altına koyacağım. Ben de hemen işlerimi tamamlayayım. Şimdi abi ben evime gideyim ilk bir. Para kasacağım yeri şey yapacağım, ayarlayacağım. Sen de git bırak vergini. Hemen para kasacağımız yere gitmeden önce abi şuradan bizim şeyi alalım. Malzemeyi. Bu mu? Yok, bu sandıkta değil abi.
Sabri ödemedi ama vergiyi.
Sabri de öder. Sonra onlar bölümde yok. Berat öder bugün. Berat çok oynuyor zaten. Gördüğünüz gibi önceki bölümlerde dediğim okçuluk işini bugün yapacağız.
28 saat oynuyor.
Lazım normalde. Ben yanlış yazmışım. 20 zümrüt olacağına 2 zümrüt yazmışım. Şimdi ganimetlerimi de ben koyayım şöyle.
Aa, ben bunlarla ben neyse.
Hatta ganimetlerim üstümde kalsın abi şu an için. Şeye gideceğiz ya köye. Şimdi.
Ben gidiyorum keşfe, hadi bay.
Tamam. Ben de para kasacağım yere gidiyorum abi. Buluruz. Bu arada gece oluyor. Sen bence gitmeden önce hemen bir yat.
Ne?
Şimdi abi gece oldu Berrak, sen köye geldiysen köyde yat. Ben de şöyle yatağıma gideyim. Senin yakında gizli köyünü bulurum.
Bir şey diyeceğim. Atımı öldürür mü zombiler?
Allah. Öldürmez de sen hemen uyu dışarıda işte. Zorlama. Ben bir tane yatak bulayım hemen. Çok güzel. Şimdi abi bu köydeki tüm iş yerlerini kıracağız. Köylü kalmış değil mi bu köyde? Ha, tam şuralarda var. Tüm iş yerlerini kıracağız çünkü köylülerin iş almaması da. Şuradaki tarlayı almadım mı lan ben? Neyse. Şurada iş oranın aşağısında tarla mı var? Ananı satayım. Şu madene bak, manşet varmış burada. Güzel. Tamam şimdi gidelim abi, başka iş yeri kaldı mı diye bakalım.
Manşette elmas oluyor.
Oluyor. Şimdi abi iş kalmaması lazım hiçbir zaman. Bunu koy mesela yerine.
Benim atım nerede?
Ne bileyim oğlum. Bir tane okçu koydum mesela. Okçu oldu mu? Bak şunun işi gitmedi mesela. Bu sıkıntı.
Atım suya girecek. Oh, son anda.
Şurada tarlacı var. Altta da tarla var.
Oo,
Bu köyde çok tarla var.
burada da tarla var.
Artık işin gidebilir mi senin dostum? Bunların yoksa bir gece uyuması mı lazım? Senin de işini kırdım. Mesela seninki de gitmesi lazım. Daha nereye gidiyorsun dayı? Daha nerede iş var? Daha nerede iş var yani? Neyse şimdi biz şöyle koyalım mesela, buraya gelecek var mı bakalım. Şöyle nereden bulalım ha? Mesela şu işsiz mi abi? Aynen. Sen işlisin. Senin işini bulacağım birazdan. Ama şu adamcık işsiz. Hemen şunun yanına gidelim abi. Orada bekliyor.
Adam
Yalnız senin düşmemen lazım. Senin düşmemen lazım da.
o patates.
Aldı. Güzel.
Patates.
Aldın aldın da senin şey gitti. Neyse abi ben bu arada odunlarımı yanıma almayı unutmuşum. Şimdi gideceğim odun almaya. Ve ben nereden geldiğimi gene hatırlamıyorum.
Aa! Köylü çiftçi benim patateslerimi çalıyor.
<laughs> Oğlum sen onlarınkini çalıyorsun nasıl? Yakın mı?
Hayır, çok uzak.
Atla gittin ya oğlum 10 saniyede. Sen at bir de yavaş.
Abi hala çiftçi falan var. Sinirim bozuldu. Ha sen şeysin değil mi? Şu az önceki iş verdiğimiz. Tamam.
Eşek gel buraya.
Buraları şu kaybolmadan hemen şuna bir iki şey satalım. Sonra işim işe gitmesin abi.
Ben nereden geldim?
Evet şöyle. Tamam. İki tane sattık bile. Şöyle ben devam edeyim. Evet abi biraz daha yaptım.
Vay.
Şimdi bunlarla biraz daha kasacağım. Şöyle. Zümrüt.
Geldim.
Yalnız bu köylerden biraz daha fazla olsa güzel olur. Çünkü bununla işimiz bitti abi. Mesela sen hala nasıl çiftçi olabiliyorsun ben onu anlamıyorum. Senin bu çiftçiliğinin gitmesi lazımdı. Ben tüm eşyalarını kırdım. Tarlanı mı bozayım illaki yani? Şöyle şu evdeki bir eşya kalmamış. Bir tek o ben abi 32 tane yaptım okçu masası bilerek. Çok gelir diye sonraki başka köylerde buluruz diye ama köyler işlerini bırakmıyorlar. Okçu masasıyla <laughs> çıkıyorum artık. Burada bir şey kalmadı zaten.
Ben sandık buldum.
Burada... Lan bunlar kimin?
Neyler ki?
Bunlar. Bu işimize yarar abi. Sandıkta birilerinin eşyalarını buldum. Demir eşya bayağı iyi aslında. Sabriye verilmelik. Belki şuradaki sandıkta da vardır. Bu sandıkta yok abi.
Sabri'nin olamaz. Nasıl takacağım sandık?
Eğil. O. Abi bir tane daha okçu. Az önceki okçu mu yoksa bu yeni okçu mu?
Eşek bana ne yapıyor? Eşek yapma.
Evet bu yeni okçu abi. Bir tane daha okçu bulduk. Çok güzel. Bir tanesi gidip almış oradan. Sen bekle kardeşim, ben gene... Evet abi şunları ayarladım. Şimdi bizim okçu köylümüz neredeydi? Evet şurada sanırım buydu. Aynen. Bu arada bu köyde bayağı okçu olmuş şu an. Bu güzel bir haber çünkü bizim de zaten buna ihtiyacımız vardı.
Şelale buldum.
Tamam güzel.
Gerçekten
Buradaki de bitti. Ne oldu oğlum? Pembe ağaçlar biyomu bundan. Şimdi abi gördüğünüz gibi biz tek 20 tane kastık ve şu an herkes okçu oldu. Mesela sen de okçusun. Az önceki okçu değilsindir umarım. Az önceki okçuymuşsun. Lan sevindirdin bir de beni.
pembe ağaçlar buldum ve iki tane.
Şu an başka okçu varmış bu arada. Sen de okçu olmuşsun. Ve yeni okçusun değil mi? Evet hemen şimdi bunları da hallettim. Berrak şu an yolunu kaybetti ve gece oluyor.
Ne?
<laughs> Tamam o yan o yan o yan.
Ya.
Evet doğru.
Burası.
Sağa git biraz daha. Şu an koordinatını canlı izliyorum abi.
Aynen bu yan. Neyse gece oluyor ve Berrak şu an ölecek gibi. Şaka şaka. Şimdi bunun ava. Ne avı? Şimdi kapıyı köylüye vurmadan kapıyı açalım.
Adada kaldım.
Şöyle tak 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 tak.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Hadi eşeğim gidiyoruz suyla beraber. Gel.
Ha öyle yapsan olur zaten oğlum.
Gel. Heh, hadi gidiyoruz.
Şimdi abi ne kadar zümrüt kastım ben? 1,5 siteye yakın var. Ne oluyor lan asansöre?
Asansörden garip garip sesler gelmeye başladı.
Evet abi şimdi sana satmış mıydık? Sen gel bakayım buraya, bekle sen orada. Tamam bekler misin? Sana da satmamışız, güzel.
Yok köy falan filan. Gel eşeğim.
Peki okçuyu. Sen hala burada mısın? Güzel. Şöyle takas edelim gene. Yakında zaten çok zümrütüm olunca bir apartman dikeceğim.
İpimi kaybettim.
Oradan da artık kitaplar satın alırız. Ben gene mi geldiğim yönü kaybettim? Yok. Tamam şimdi bu kadar şey yeter bizim için. İki stek odunla kalsın abi. 1,5 stek yaklaşık şey oldu. İkisini ödemesi lazım bugün.
Bir dakika, köyü buldum ben.
Bakayım hala orada mı?
Yoksa gerçek köy mü? Bir dakika.
Ne götür. Ha tamam güzel. Hatta bugün ikinci gün senin iki elmasın olması lazım şu an. Tamam ben iki elmasını aldım, sana vereceğim, sen yanıma gel. Sonra gizli yerine götürsün onları. Şimdi ben de şöyle
Dördüncü sene. Oo.
gizli yerime koyayım.
Hadi eşeğim, hadi bakalım son devre.
Burada bekle. <laughs> Ben de hemen gizli yerime koyayım şeyleri.
Gel. La gelsene. Gelmiyor.
Oğlum hadi ya Berrak, yemin ediyorum.
<laughs> Geldi.
Bu kadar botluk olamaz.
<laughs>
Şu iki zümrüt benimdi zaten.
Eşeğim gel. Gel. Bili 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 gel.
Oğlum eşeği tavuk mu sanıyor?
Gel bili bili bili. Eşek gelsene.
Şimdi abi şöyle şunları da atalım. Şunlar da kalsın burada.
Arkadaşım eşek gel. <gasps> Ah, kim vuruyor bana?
Bunu da böyle.
<gasps> Zombi!
Ya bağırma, yemin ediyorum.
Abi ben o sudan geçemem.
Sana elmaslarını vereceğim. Sen de gizli yerine götür. Şu eşeğin de Allah belasını versin. <laughs> Bağla şunu da. Keseceğim en sonunda ya.
<laughs>
Berrak yakında şey kurban keselim.
Hayır.
Al atıyorum sana. Şimdi eşeğini bağla sen ilk bir.
Ya <laughs> ya
Hasbinallah. Ya benim atımı niye kaçırıyorsun?
ya
Ya atımın ipi nerede? Ver atımın ipini ver, keserim.
ben de yok ki vallahi, ben yemin ederim ben de yok.
Ya senin elinde.
Yemin ederim ben de yok.
Bok sende yok. Elindeki ne lan?
Al.
Al.
Şimdi sana elmasını veriyorum. Al, Sabri'nin borcu bu. Ben Sabri'nin borcunu sana vereyim direkt. Al. Sen git onu gizli yerine götür, sonra videoyu bitirelim.
Eşeğimle gidebilir miyim?
Eşeğime benim atımın ismini yorumlara kimse yazmamış, o yüzden ben koyacağım.
Karatay.
<laughs> Bundan ne olur biliyor musun?
Ne? Pamuk. Beyaz. Beyaz pamuk.
Ne bileyim oğlum.
Beyaz pamuk.
Bundan bence ne olur biliyor musun?
Artık gizli yerimin gizli yerimin G harfi bile gizli olmadı.
Memati olur. Memati.
Açıl susam açıl.
Lan niye yanlış şeyler? Memati. Ha.
Oh çok güzel vallahi mis gibi.
Tamam, atımın ismi artık Memati.
Memati.
<laughs> Tamam, artık böyle kalsın.
Memati.
İleride başka hayvanlar bulduğumda isim veririm.
Bir dakika ben geleceğim öyle kapa videoyu.
Ben bu arada şu şeyi bitireceğim ya.
Ben burada kalamam.
Evimi yıkacağım yakında.
Niye?
Oğlum şuna bak. Senin evine bak, benim evime bak. Şu arsayı satacağım abi, buraya siz bin filan.
Ha ha ha.
Berat, bu arsayı satayım mı sana? Evimin arsasını.
Senin evinin arsası.
Hı hı.
Sat. Kaç liraya?
Bim yapar mısın?
O da gizli yerim.
Ya Berrak ne bileyim yani. Bura nere böyle?
Videoda göstermeyeyim.
Şimdi senin bu kadar şeyin var, tamam.
Evet var.
10 zümrüt artı tam 7 zümrüt 2 elmas.
7 zümrüt 2 elmas.
Evet.
Olmaz.
Oğlum yürü git, zaten değerlenecek orası, bak seni kovalarım.
Ya.
Tam 5 zümrüt 3 elmas.
Okey.
Tam 5 zümrüt 3 elması anlaştık abi. Nereye gidiyorsun oğlum, oradan mı vereceksin? Gizli yerinde ya. Gizli yerinden al sen, ben de şuralara bakayım bir.
Ya bekle beni, ben madende yalnız kalmaktan o kadar korkuyorum ki.
Oğlum yalnız yapmadın mı bu evi? Yalnız burası bayağı derin ha.
Ya kapı açıl.
Lan slime doğmuş. Al sana balçık.
5 zümrüt mü?
Evet. 5 zümrüt 3 elmas.
Olmaz. 25 tane zümrütüm var. 5 tanesini verirsem 20 tane kalır. 20 taneyle ne alınır ya?
Ya tamam abi 3. Tam 3 tane zümrüt ver. Tamam mı? 3 tane elmas ver.
Hı.
Bir tane de altın ver. Yeter.
Tamam. Zaten altının bir tane.
Ya tam bir tane ver işte. O yüzden bir tane dedim.
Getiriyorum.
Evi sat. Şimdi ben
Bak video dışı sakın alma. Veya video içinde sakın alma.
tamam almam da şeyi ver. Bak ben evi yıkınca arsa senin olacak, tamam mı?
Hı hı.
Şu an sen yatırım yaptın. Ver bana.
Al bu elmasın. Bu da altın.
Ya bir tane elmas niye veriyorsun? 3 tane dedim.
Ya öyle bir
Ya zümrütümü de vermemişsin.
zümrüt demedin ki zümrüt.
Zümrüt bok demedim. Zümrüt 3 tane de.
Ya Ya, aa, örümcek tarafından yeniliyorum. <laughs> Yardım edin.
Bu video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hayır.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hey, hala abone olmadın mı? Abone olmazsan Şeli evine gelir. <laughs> Şaka yapıyorum, bay bay.